Ha.
Allah. Tamam.
Ha takım seçtik mi?
Oldu.
Mandatum.
Aa, Japon'un müziği bile güzel.
Yes.
Başladım abi. Rahat oyna.
Chopper.
Haritayı bil... Ha, hamburger.
Hamburger.
Hamburgeri biliyor musun bilmiyorum. Çevre deniz. Ortada orman var. Ormanın karşı tarafında adamlar var. Yani hamburgerin ekmekleri kara. Ortadaki eti orman. Evet. Nasıl? Müthiş açıklamamı beğendin mi?
Mandatum. Willem.
Beğenmez miyim ya? Sen müthiş bir insansın.
Bolden.
Şey, o senin müthiş görüşlülüğün.
Greeting. Chopper.
Abi deniz var ve ben Japon aldım.
Gatherer.
Balıkçı gemilerim benim kuvvetli. Ne yapacağımı hepimiz tahmin ediyoruz bence.
Etmez miyiz ya?
Etrafı açayım da denize gideyim ben.
Greeting.
Bu oyunun görselleri bile bir efsane ya.
Gatherer.
Bir klasik. Aa, adam anime gibi konuşuyor çünkü Japon. Wow. Duka Kikiması.
Harita gördüğünüz gibi böyle bir görselliği var, evet. Yani.
Hamburger. Oo, öküz biraz fazla gibi bu haritada. Yani kaynak bol olabilir.
Aynen, aynen ben iki tane buldum ya. Domuz da var.
Nanda.
Yok.
Hani,
Gergedan var, pardon, gergedan var.
evet. O şey domuz yerine geçiyor zaten işte. Hani domuzun farklı iklimlerdeki versiyonu gibi yapmışlar onu. Aa, işçi basmayı çok kısa unuttum, neyse. O da
Oo, sen de nasıl oynuyoruz biz oyun? <laughs>
abi şey ya, Japonca konuşan işçiler dikkatimi dağıttı. Bir an hentai izliyorum zannettim. Pardon, anime.
Age of Mythology yapın bir ara. Şey yaptın galiba değil mi sen?
Hı.
Age of Mythology yapmıştım bir ara öyle.
Mitoloji. Yaptım da kanka üç ve üçte server çöküyor.
Ready. Yay. Correct.
Yani hali o.
Ha.
Bolden.
Yani hesabını sayın izleyiciye bırakıyorum.
Bolden.
Yani remastered'ı gelmeden o iş olmaz. Bu ara mobil oyunlara düştüm ya. Bizim bir arkadaş işte ekonomik zorluklardan bilgisayarını sattı <laughs> kira parası çıkarmak için abi. O da mobil oyunlara düştü. Oyuncu biridir baya. Ya ne kadar güzel mobil oyunlar çıkıyormuş artık. Hani evet biraz kısıtlı ve benzer yapıda çıkıyor ama çok gelişmiş mobil oyun sektörü. Bu kadar beklemiyordum ben.
Abi para, ben geleceğin e, her şeyin, birçok şeyin cep telefonuna gireceğini söylüyorum.
Doğru doğru.
Yani bunu açık ve net. Yani
Ve doğru bir tespit olduğunu düşünüyorum ben de.
Yay. Chopper.
Haklı ve doğru hatta yani.
yani P C oyun yapmak, yani P C'ye bir şey yapmak değil de
Kanka genç gençleri çok çekemiyoruz zaten. Yani mesela kardeşime falan çok anlatamıyorum ben. Hani gel P C'de oyna bak ne kadar güzel falan.
Hani onun için tablet, bilgisayar çok rahat, anladın mı? Yani gelmiyor. Bak çok güzel oyunlar var, ne, ne duygular, ne zevkler falan diyorsun. Yok abi, alışmış kud- kudurmuştan beter gibi davranıyor yani.
Mandatum.
Yay. Gatherer.
Bir Japonum ve bununla gurur duyuyorum.
Bulden.
Hı, karşıya geçiş kenarlardanmış abi.
Ready. Mandatum. Bulden.
Pek geçme niyetinde değilim.
Ready.
<laughs> Abi.
Chopper.
Ay, kadın işçi çok iyi konuşuyor ya.
Yay. Hunter. Yay. Correct. Hunter.
Allah az daha işçim ölüyordu.
Hunter.
Greeting. Chopper.
Gene mi ev lazım ya? Allah Allah. Bu ne oğlum? Mülteci mi aldık ülkeye? <laughs>
Ready. Chopper.
Tehlikeli şakalar nasıl?
Abi yanlış yerlerde yüzme de.
<laughs> Tam bunu dediğinde rakibin base'e kafa atmam.
Geçişi nereden buldun oraya?
Tam su kenarlarından var kanka. Şu an gittiği yer.
Ha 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 tamam anladım. Anladım. Benim burada var mı bir bakayım.
Yeş Yeşilin öncü öldü. Hadi hayırlı olsun.
Oo, asker öldürdük. Güzel.
Aynen. Odun kazınca bu arada rakiple yakında savaşacağız. Ama kapanmak kolay gibi yani. Şurayı kapatıp bir kapı yapsak.
Yay.
Bak bak adam nasıl çatır çatır odun topluyor Keko. Ariyoshimasu. Ikimashita.
Grayton. Chopper. Bulden.
Ready. Chopper. Golden. Yay.
Mavi rakip değil mi?
Hunter.
Şöyle onu da öldü.
Evet. Ben biraz azaltmıştım.
İkisinin de öncüsü.
İyi oldu.
İk tamam. İkisinin de öncüsü öldü. Seversin.
Ya beni şimdi üzerime bu oyunları oynamak ayıp olmuyor mu?
Hayda. Hayda. <laughs> Senin de adın Age of'a ne kadar oturuyor ya. <laughs> Çok iyi.
Kanka benim artık kurulu düzenim var. Balıkçım da çıkıyor. Her şeyimiz var.
Denize girdin hemen ya. Vay be.
Ee, kanka benim balıkçı gemileri hızlıydı.
Mandatum. Chopper.
Hiç deniz haritası beklemiyordum ama öyle oldu. Deniz ticareti iyi olabilir Batuhan Hoca ilerleyen oyunda. Düşünürüz efendim.
Greeting. Hunter. Ready. Willem. Greeting. Hunter.
Çok hızlı evlim işi doluyor ama.
Yay.
Hani bir yandan da deniz gidince.
Correct. Yay. Yours correct.
Onu daha akılcı ayarlamak gerekiyor.
Gatherer. Willem. Mandatum. Gatherer.
Abi takım olarak puanda geri kalmışız. Bu kalp kırıcı ama halledeceğimize inanıyorum.
Hunter.
Ben denizden dolayı biraz ekstra puan topluyorum aslında. Açığa gelmiş bayağıdır, onu atlamıyormuş.
Greeting.
Yiyecek aniden uçtu. Hop. Onu tam hesaplayamadım.
Ha, puanları gördüm senin şu an.
Aha.
Yay. Chopper.
Kardeşim puan istiyorsan hallederiz.
Golden. Golden.
Puan bir şey değil.
Oo. Önemli olan adamlık.
Ready. Chopper. Mandat. Chopper.
Ben zaten denizden etimi topluyorum abi. Denizden babam çıksa dikerim. Tehlikeli bir söylem.
Biraz.
Denizden babası çıksa dikerim diyenler deniz yazsın anlayayım arkadaşlar. Hani denizden babam çıksa ben abi ben de yaparım ya falan diyen varsa. Korkutucu bir konsept ama. Yani denizden baba çıkıyor böyle.
Ready. Yay.
Oğlum. Babamın ha.
Golden.
Çıktım. Deyip.
<laughs> Aynen.
Golden. Mandatum. Chopper.
Tam adı ne? Ha, Mert Demir, Age of Age of Empires. Yani İmparatorluklar Çağı iki. Age of Empires iki şeklinde aratırsan. Bakın Japonik temaya da geçtik sayın izleyici.
Yay. Hunter.
Acaba deniz gitmiş midir bu fötoşlar? Ne diyorsun?
Greeting. Willem. Correct. Correct. Willem. Hunter.
Ben benim tarafı kapattım bu arada. Hemen.
Ben gergedan işine girdim hocam.
Ready. Yay. Yours.
Oo.
Gergedan kesiyoruz biz.
Gergedan sektörü aktif mi bari?
Golden. Golden.
Ben Japon'u çok sevdim ya.
Mandatum. Golden.
Yani şu Asya tipi binalara kurban olunur. Nani?
Kanka yakında rakiple savaşma ihtimalimiz olabilir.
Mandatum. Equilin.
O biraz korkutuyor insanı sadece.
Yes.
E yani ben orada ordu yapmadım.
Bulden.
Gerek görmedim.
Evet.
Bulden.
Aa, hamburgerin etrafında ada var.
Bulden. Bulden.
Adada ne var acaba? Daha çok kaynak.
Bulden.
Karşı taraf bu arada şey yapmış abi.
Ne yapmış?
E, balıkçı gemisi. Demek ki gemileri var.
O da o da o da dikecek denize. Demek ki
Greeting.
Demek ki savaş.
Equilin.
Yani başka bir açıklaması yok bunun. Ben hızlıca hem denizde savaşıyorum hem üçe geçiyorum abi.
Chopper.
Yüksek müsaadenle.
tamam. üçe geçsen.
Teşekkürler efendim.
Ben devamlı işçi basıyorum ama tek tam olunca
Yay. Bolden. Mandatum.
Araştırmayı niye yapamıyorum? Balıkçı gemileri araştırması var herhalde üçüncü çağda. Bir yandan çağ için gerekli binaları dikeyim.
Bolden.
o çağ bina gerekiyor.
Yay.
Evet evet. Ya öyle bir durum var.
Takım bonusumuz neydi bu arada ya?
Equilin.
Böyle elin müsait olursa sağ üstteki bayrağına tıklayıp mouse götürüp baksana.
Abi tamam.
Benim tagıtıgaların görüş hakkı yüzde elli daha fazla.
Dich.
Ready. Yay.
Hemen basacağım. Bir saniye.
Merak et.
Bolden.
Sen Briton'dun değil mi?
Bolden.
Briton.
Briton'um.
Bolden.
Gerçek bir erkek erkek Briton.
Bolden. Bolden.
Sen deniz gittin mi?
Bolden.
Ona göre senin denize bile fırlayabilirim.
Bolden.
Emotional damage.
Şimdi bir dakika nokta. Dur. Efendim buyurun. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Merhaba, hoş geldiniz. Aa, D altmış euro mu? Bir dakika, bu ne lan? Bir saniye, altmış euro. Sen bununla tüm gün oynarım ya. Bağış geldi ya. Siz, evet evet yukarıda görüyorum şu an altmış T L bağış gelmiş. Şu an anladım. Şu an gördüm altmış E. Bu neymiş böyle, yeni mi ya? Evet evet direkt. Abi altmış euro mu? Yani gerçekten mi?
Age of ikinin şu ateş püskürtme animasyonunu görmüştüm abi.
Ya, abi çok kusura bakma ya.
Çok etkilendim.
Ee, bir bağış geldi.
Buyur. Heh. Hemen kutlayalım abi. Kesesine bereket.
Sağ olsun.
Ona kurban oluruz öyle de.
Ay, para, para cinsi o çok güzel olduğu için
Ha, şey YouTube'dan mı? Nasıl para cinsi?
Bolden.
Twitch euro gönderiyor.
Bolden. Bolden.
Oo, kesesine bereket efendim.
Bolden. Bolden.
Onun keseciklerine bereket.
Ay.
Allah razı olsun.
Allah tuttuğun altın etsin.
İnşallah.
Allah ne muradın varsa versin evladım.
Evet.
A-
İnşallah hizmetine layık olabiliriz yani.
Kazanalım şu maçı. Biraz zor olacak ama.
<laughs> Yok lan, ben bu oyun var ya. Bak Age of dörtte de öyle ben. Deniz görünce kuduruyorum abi. Deniz görünce bana bir şeyler oluyor.
Abi adamla karşılıklıyız biz ya.
Ne? Çok iyi abi.
Hayır, birlikte odun kesiyoruz.
<laughs>
O kesiyor, ben kesiyorum.
Abi çok iyi bence.
Golden. Golden.
Bak kule kur.
Golden.
Hemen kuruyorum zaten.
Ready.
O işe başladım.
Golden. Chopper.
Ben hemen kule yapıştırdım abi oraya. Bak şu anda resmen adamı şey taciz ediyorum yani. Ay şu kulelerin tipini bile nasıl özlemişim.
Grayton.
İkonunu falan.
Ready.
Oo.
Chopper.
Çok etkileyici benim için şu anda bu anlar. Hiç tarla marla gitmeyeceğim.
Bulden. Bulden.
Bir saniye.
Chopper.
Yay.
Kaçtı. <laughs>
Mandatum. Tamam. Chopper. Ready.
Ne oluyor? Ayıp oluyor şimdi, Bosluk sinirlenir ama dur.
Ready.
Aa, bana saldırıyor ama ben de ona saldırıyorum gibi bir şeyler.
Vallahi ben saldırıyorum, ben de saldırıyorum. Nasıl sinyal veriyorduk la? Şöyle miydi? Ha evet.
Abi bu çevre kıyıya adam bıraktıramıyorum. Burası oyunun dışı mı acaba aslında? Yok. Demek ki bug olmuş. Oyunun çevresinde de kaynaklar var sanırım.
Yay. Bulden.
Mandatum. Golden.
Grayton.
Bu içeri girerse biraz olay çıkar.
Bulden.
Girdi. Oh, sen de güzel bağış sesleri duyuyorum sanki efendim.
Ya sorma.
Yay, yay, Equivalent.
<laughs>
Yay. Chopper.
Ca e, çok teşekkür ederim efendim.
Şımartıyorsunuz efendim.
Chopper.
Ay ay.
Ben hemen
Neyi blok ediyoruz? Ne var oynadığını duymayacak? Oynadığını duymayacak. Ne oynayacak da durmayacak. Ne anlamadım şimdi, söyleyin hemen. Yayına karşı tarafa gidiyor. Tamam Halil, birisi bir şey mi yazdı? Ban kaldırınız e, alırız anla. Ne oldu? Halil korna aldı. Tamam. Yenilirsin. Suçlu biz oluruz. Abi anlamıyorum. F B I open the door. Ekleyin puanlara.
Boş bir şey yok. Tek takılıyoruz. Ha tamam.
Rahat bırakın benim adamı ya.
Bir dakika şuradan ok atayım ben ya.
Bak sana geliyor şu yaptım, gördün mü?
Abi bana geliyor lan.
Tamam işte o sende. Ben halledeceğim ama.
Ama senden yerli bana kardeşim. Benden sana gelen, gelen yok.
Ama senin adam geldi.
Ya benim adam şimdi böyle mi savunacaksın kendini?
<laughs> Biraz.
Greeting. Correctus. Yes.
Heh. Askeri yerler tamam.
Bolden.
Ne eksik abi?
Bolden. Bolden.
Oo, yiyecek yetmiyor, inanılmaz.
Bolden.
Yani her şeyden patlayacağımı düşünürdüm.
Yay.
Bu şey yiyecek olmazdı.
Bolden. Mandatum.
Yakında tarım tarla kooperatif, kooperatifleri açmalıyım zaten.
Bolden.
Yeterli odun yok ya. Odun göndersene kanka.
Vallahi bende de ya. Çok mu zor durumdasın? Asker, o mavinin askerleri alabildin mi? Yardım et.
O bitti, o tertemiz. O bizde bir, onunla problem olmaz bizim için.
Ohoho, neler diyorsun sen be?
Greeting.
Üniversite falan da dikmeliyim, onu hatırlıyorum. Her şey hatırlanıyor.
Ready.
Ben samurayları çıkaracağım bu arada.
Ticaret yapacak mıyız?
Bolden.
Ee, deniz ticareti dediler ama şu hamburgerin en ucuna liman kurabilirsin belki.
Tamam, sinyal ver şuraya mı?
Aynen aynen. Bak benim de ucu da var zaten.
Ready.
Tamam, hemen kuruyorum, sen nasıl istiyorsan.
Bulden.
Bu kanka lafından da iğrenirim ama.
He, o zaman Rafık bro. Kullanmam ya.
Yok yok, genelde böyle değil. Ben söyledim ya.
He. Abi, kardeş, bro, seks. Sen ne istersen o.
Dur dur bak şurada, bak bak ne yapıyorum bak şurada.
Heh. Ne yapıyorsun? Aa, sen de kuleledin bakıyorum. Abi kaliteye giden yol kulelemekten geçer. Ben saldırıya geçtim bu arada.
Greeting. Chopper.
İnlerindeyim kardeşim tam olarak.
Ha, o zaman sen inlerine girdin sen.
Şöyle bir altınlarına falan her şeylerine bir girelim.
Yay.
Ama
Bolden.
küçük bir kadırgacık gel.
Ben de benim orduyla geleyim o zaman.
Olur olur. Bana yiyecek dayanmıyor şu an, biliyor musun?
Ben işçi öldürürüm benim taraftan.
Abi niye kendi tarafından işçi öldürüyorsun yani?
Ne bileyim, adam bana gelmiş.
Sen Jap He, Japon olan da benim harekiri. Nerene geldi abi?
Yok yok. Sen kale kurmuşsun çılgın.
Tabii. Ben şey sert operasyondayım. Adamın ana bölge kırıldı lan. Ben mi kırdım? Aa, çok az kılıççıyla kırdım o zaman. Benim piyadeler hızlı hareket ediyor bu arada.
Bunun town center neydi ya?
He gene. Ben de yani öyle.
H mi? Bende değil.
Aha. Oğlum adam bak şuradan kaynak topluyor kanka.
Ready. Chopper.
Okçuları götürsene oraya.
Hemen götürüyorum.
Golden.
Sinirimi bozdu.
Golden.
Gördüm.
Chopper.
Hmm, scout çıkardım ama. Kanka haritanın çevresinde de bayağı sınırsız kaynak var, haberin olsun.
Tamam, Adalay'ı gördüm ben senin. Lan bende niye bu hey çalışmıyor ya?
Ee, tuş ayarlarından ayarlaman gerekiyor olabilir de bunu kazandık ya.
Aynen.
Ya bu tarz garip haritalar bota karşı biz e, insani üstün zekamızla çok avantajlı oluyoruz yani.
Mandatum. Yay. Ready. Correctus. Bulden. Bulden.
Adamın town center'ına mı girdim ben ya? Pardon, yanlış yere girmişim.
Ben full samurayımı basıyorum abi. Hiç affetmiyorum da.
Mandatum.
Et de beni affetmiyor. Et konusu. Hmm, bak çevrede bayağı kaynak var. Hamburger haritasını sevdim. Khmerler çok iyi bir ırk değil mi ya? Filin üstüne akrep yerleştirmişler yani.
Grayton.
Age of dörtteki akrebin ismi neydi ya?
Yay.
Anti kuşatma olan.
Yes. Yay.
Springard.
Correctus. Equivalent. Yay. Equivalent. Correctus.
Odun var mı kardeş?
Kanka odun var, yalan olmasın. Nasıl gönderiyorduk?
Yes. Yay.
Güzel kardeşim.
Marketten yukarıdan. Yukarıdan nereden?
Tamam.
Sen bana yukarıdan neye bak dedin?
Heh, buldum. Ee, mouse'u bayrağına götür. En altta takım bonusu yazar. Bu ulu- ulusun. Takım bonusun neymiş senin?
Mouse.
Artık.
Özgün teknoloji takım bonu okçuluk binası yüzde on daha hızlı çalışır.
Equivalent.
Hmm, tamam. Bana yaramadı ama olsun. Güzel.
Correct. Equivalent.
Ben de inat gibi okçu çıkarmadım.
Bulden.
Tamam ben
Heh, pes etme geldi. Yeşil pes etti abi. Frankleri osurttuk. Devam ediyor.
Ah. Abi şu mavilerin işlerini de al ya. Okçuluyorum okluyorum da.
Hı hı.
Sen yaparsın bu işi.
İş bizde abi. Nerede abi? Kim kimi tokatlamam istendi?
Şurada bak.
Geldim abi.
Ya da içeri sokup çıkartıp duruyor ya.
Geldim geldim. Sert müdahale geliyor. Sen rahat ol. Mesela kaç işçim var benim? El, aa, azmış. Balığa çok güvendiğimden biraz az işçi basmışım bak, hata. Bir de sadece balık yetmiyor ya. Kesin tarla marla
Mandatum.
Ready.
açmalısın. Age of dörtteki gibi değil.
Mandatum.
Yani ben yetindiremedim abi.
Chopper.
Yay. Chopper. Ready.
Bak nasıl araya aldım kardeşim orayı senin için.
Gördüm gördüm ya. İşlere de çıkanı da ben alıyorum ya.
<laughs> Burayı da yak. Sultan Muzaffer Şah isme bak. Aynen, bot isimleri çok iyi bence bu arada. Tarihteki yöneticiler. Türklerde ikinci Mehmet falan oluyor. Senin okçuların, benim oduncuların orada binaya vuruyor boş yere.
Greeting. Correct. Equilin.
Haberin olsun.
Tamam hemen geliyorum.
Bolden. Bolden.
Hemen müdahale dendi.
Bolden. Bol. Bolden.
Vaat edildi. Bir içine bir daha kale atıyorum ben de bu adamın.
Bol. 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 Bolden.
Tek onun için artık.
Hop.
Peki üniversiteyi gene unutan ben. İşte din, iman ne gezer. Relikler de çevredeymiş mesela bak. Relik.
Abi ne oluyor radikal? Radikal bu sefer abonelik gönderdi. Kaç tane göremiyorum ki şu an. beş tane abonelik göndermiş. Abi çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ olasın. Çok sağ olun.
Halkını suçladı lan. Cahil halkım yüzünden falan dedi. Tüm için Körpınar. Ne güzel böyle isim soy isim efendim. Favori ırkın ne kanka Age of ikide? Kanka benim Slavlar da önceden. Ee, öyle. <laughs> Slavları çok severdim. Ama yine Kimer olsun, Pers olsun, Biriman olsun. Bunlar da sevdiğim arkadaşlar abi. Bir de Bosluk Öncü. Bunlar hep sevdiğimiz arkadaşlar.
<laughs>